İlhan Usta bir iki kişi gitti de. Bak hele beyler. Beyler. Bu tarafa gelin. Bir dakika bir dur, durdursana kardeşim.
Uzaklaştım.
Sosyal mesafe yok, bilmem ne yok. Bunları şey yapma.
Tamam, ben aldım.
Bak habere çıkacağım. Habere çıkacağım. Fazla yakın durma.
Evet, Niğde yönünden Adana istikametine otoban şu anda kapalı arkadaşlar. Tankerin devrilmesi sonucu şu an Adana istikameti kapalı.
Polis çeviriyor yok. İstersen de geçme. Hoş geldiniz. Ne yaptın?
Aynı.
Çek abi çek.
Evet. Otobandayız. Üçüncü tünel. Üçüncü tüneldeyiz. Adana yönü. Bu arkadaki patates yüklü kam kamyona arkadan çarpan tanker ters döndü maalesef. Evet. Elinde poşet olan arkadaş şoför. Patates yüklü aracın şoförü elli bir plakalı. Şu an yol kapalı.
Adam daha gelmedi, araba arkada.